Döviz fonların içinde Eurobondlar var. Eurobondların da getirileri biliyorsunuz bir miktar CDS'ten, bir miktar da ABD tahvillerinden kaynaklanıyor. Size ABD 10 yıllık tahvil faizinin getirisini göstereyim. Son günlerde özellikle Temmuz'un başından beri baktığımızda da yine aynı şey geçerli. 4.30'lardan, 4.35'lerden 4.19, 4.20'lere kadar gelen bir 10 yıllık tahvil faizi var. Böyle olunca da bizim Eurobond faizlerimiz de aşağı doğru geliyor ve buralarda bir getiri sağlama imkanı oluyor. Az önce bahsettiğim işte bu serbest döviz fonlarındaki getirinin sebebi bu. Peki bu neden kaynaklanıyor? Efendim geçen hafta tarım dışı istihdam verisi yayınlandı Amerika'da ve beklentilerin altında geldi. Bu da yetmedi. Onun öncesindeki yani bir önceki aydaki tarım dışı istihdam verisi de çok ciddi şekilde aşağı doğru revize edildi. Dolayısıyla istihdam piyasasında işler istendiği gibi gitmiyor mu acaba soru işareti belirdi. Böyle olunca da FED acaba faiz indirecek mi konusu gündeme geldi. Ve biliyorsunuz bundan sonra 3 tane Fed'in toplantısı var yıl sonuna kadar. Ve bu toplantıların ikisinde faiz indirme ihtimali var. Bu ihtimal arttığı için ABD 10 yıllık tahvil faizleri ve diğer özellikle kısa vadeli 2 yıllık tahvil faizleri de aşağı doğru geldiği için bizim Eurobondlarımızın da fiyatları yukarı gitti. Yani buradaki %4'lük 4,5'luk getirilerin bir sebebi de budur efendim.